Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım olan Game Channel'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle e, E T S oynayacağız. E T S serisine devam edeceğiz. E, nakliye piyasasından iş bakalım arkadaşlar. Şöyle videoyu da çok uzun tutmamak adına Eskişehir, Afyonkarahisar. Tamamdır. Bu uygundur sanırım. Ee, Eskişehir'den Afyonkarahisar'a yük taşıyacağız arkadaşlar. Bu işi alıyorum. Ve hadi yola koyulalım arkadaşlar. Tırımızı çalıştırdık. Yine gece yolculuğuna denk geldik bu sefer. Sanırım en son e, yine böyle bir gece yolculuğu yapmıştık. Şöyle çekicimizi göstermeye çalışıyorum ama gece karanlık olduğu için çok da göremiyoruz. Ufak ufak şirketten ayrılıp yollara düşüyoruz arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışalım. Farklı bir kamera açısından çekicimizi size göstermeye çalışıyorum ama Volvo marka bir çekiciyle ilerliyoruz arkadaşlar bugün. Şöyle uzun farlarımızı yakalım.
O kadar karanlık hiçbir şey gözükmüyor. Gözükmüyor. Afyon'a doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Gecenin zifiri karanlığında. Ben bu oyunu klavye üzerinden oynuyorum arkadaşlar. Klavye tuşlarıyla. O yüzden bazen e, sağa sola yalpalayabiliyorum tırı. Bir araç yolda kalmış sanırım sağ tarafta. Emniyet şeridinde. E T S videoları e, gerçekten güzel izlenme alıyor arkadaşlar. O yüzden bugün de e, E T S video içeriği çekeyim istedim.
yüz on kilometre hızla gidiyoruz arkadaşlar. Afyon'a doğru ilerlemekteyiz. Daha yolumuz var sanırım. Aşırı karanlık bir yol. Oo, ışık. Harbiden ışığı fark etmedim. Kırmızıda geçmiş olduk. Yapacak bir şey yok. Bir an önümdeki tır sola geçince ışığı hiç fark etmedim. Yolda çok karanlık gerçekten. Mesela bak, geçiş ka- kaçırıyorduk. Tamam, sakin. Anda korna çalıyorlar vallahi. Buradan sağa dönmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neredeyse kaçırıyorduk döneceğimiz noktayı. Neyse ki son anda fark ettim ve dönüşümüzü gerçekleştirdik.
Bazı noktaları gerçekten görmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Bayağı aşırı karanlık yapmışlar. Daha doğrusu bu aracın farları da biraz böyle hani az aydınlatıyor sanki yolu. Şöyle farklı bir kamera açısından ilerleyelim biraz.
Bu noktada biraz trafik oluştu. Yol daralıyor çünkü. Aynen. Yol çalışması var. Neyse kabinin içine gel- girelim yeniden. Trafik cezası yedik. Sanırım hızdan. Oo. <clears throat> Bu ışığı, ışığı da son anda fark ettim. Çok geziyor araç ya. Aa, polis abi hızdan boyuna yazıyor bize ya. Ya işte bu aracın gezme durumu tabii klavyeden oynadığım için o da fark ettiriyor.
Özellikle e, aracın hızı düşükken sağa sola mesela biraz bile sola bassanız o bayağı bir gidiyor. Klasik. Önümüze tır atladı yine. Tam böyle hızımızı almışken önümüze araç at, e, atlaması olmaz. Neyse ki firmaya geldik. Biraz keskin döndük. İşimizi teslim edelim. Evet arkadaşlar, Eskişehir'den aldığımız işi Afyon'a teslim ettik. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar. Son olarak bana destek olabilmek adına kanalıma abone olup videolarımı like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.